Hepinize merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimizde sizlerle tartma konumuzu işleyeceğiz. 3. sınıf matematik dersimizin bir konusu ve dersimizde tartma ile ilgili birlikte problemler çözüp dersimizi pekiştireceğiz. Şimdi öncelikle ön bilgilerimizi tekrar edelim. Boşlukta yer alan, yer kaplayan her nesnenin bir kütlesi vardır. Yani bir ağırlığımız vardır. Bu nesnelerin kütlelerini ne yaparız bizler? Tartarak, eşit kollu terazide veya hassas terazilerde ne yaparız? Tartarak buluruz. Kütle ölçüm birimimiz nedir? Kilogramdır. Bakın kalemi lütfen takip edin ve KG ile ne yapılır? Kısaltarak gösteririz. Yalnız ölçtüğümüz nesnelerin ağırlıkları, kütleleri eğer 1 kilogramdan daha az ise ne yapacağız? Bu sefer gram ile ölçeceğiz ve ne yapacağız? Küçük g ile kısaltarak göstereceğiz. Şimdi örneklerimize bakalım. Görüyorsunuz bakın burada domatesimiz var. Domatesimizi ne yaparız? Bizler ölçerek diyelim ki 3 kilogram domates aldık. Bakın burada gösteriyor. Şeklinde söyleyebiliriz. Elma aldık. Bunları da bakın kilogramla gösterebiliriz. Patates aldık. Soğan aldık. Pazardan, manavdan bunları ne yapıyoruz? Kilogramla bizler gösteriyoruz. Bunlar nedir çünkü 1 kilogram veya 1 kilogramdan daha fazla olduğu için aldığımız şeyleri kilogramla gösteriyoruz. Peki sevgili öğrencilerim, eğer az aldığımız şeyler yani 1 kilogramdan az olursa, örneğin bakın burada ne var? Baharatlarımız var. Ne yapıyoruz baharatları? Küçük küçük kaplarda, poşetlerde alıyoruz değil mi? Bunları ölçerken ne yapıyoruz? Veya bakın altıncıdan altın çok pahalı değil mi sevgili öğrencilerim? Altını, gümüşü, bu tarz veya takıları, tokaları, bu tarz şeyler alırken ne yapıyoruz? Bunları artık kilogramla değil, lütfen kalemi takip edin. Bakın burada ne yazacak? Kilogram değil artık gramın G'si kısaltma halinde yazıp bu şekilde alışverişlerimizi yapacağız. Şimdi burada eşit kollu bir terazi var. Bakın burada 1 kilogram. Kilogramla hangilerini alırız? Sorumuz bakın ne bu şekilde görüyorsunuz. Kilogramla ölçülenleri kilogramın karşısındaki kefeye ne yapacağız? Bizler yönlendireceğiz. Kalemimiz gider mi? Kalem çok hafif değil mi? 1 kilogram ağırlığında değil. Kalemi ölçmeyiz. Karpuzumuz değil mi? Karpuzumuzu ne yaparız? Kilogramla ölçeriz, alırız değil mi? 3 kilogram karpuz, 5 kilogram karpuz şeklinde alışverişimizi yaparız. Bu tamam. Daha sonra bakın kabağımız. Kabağımız ağır değil mi? Kabağımızda ne yaparız? Kilogramla ölçeriz sevgili öğrencilerim. Fakat kalemimizi, limonumuzu ve çileğimizi, bakın bunları birer tane aldığımız için bir tane çilek nedir? Hafiftir. Bunu gramla, 1 kilogramdan hafiftir. Limonumuz da kalemimiz de 1 kilogramdan hafif olduğu için ne yapıyoruz? Gramla ölçüyoruz sevgili öğrencilerim. Bilmemiz gereken birkaç tane anekdot var, bilgi var. Onları vereyim sizlere. 1 kilogram bakın nedir? 1000 gramdır. 1 kilogram 1000 gramdır. Şimdi dönüşümleri bu dersimizde işlemeyeceğiz. İleriki sınıflarda yapacağız. Fakat sevgili öğrencilerim, kilogramla ilgili bilmemiz gereken 2 tane bakın 500 gram yapar. 1 kilogram 1000 gramdır. Evet, aynı şekilde 1 kilogram ne yapar? 2 tane 500 gram yapar. Başka?
1 kilogram 4 tane 250 gram yapar. Başka 1 kilogram 10 tane 100 gram yapar. Bakın bunları çarptığınızda 1000 gram ettiğini zaten göreceksiniz. Daha küçük olanları 50 gram, 10 gram gibi olanları da kendiniz ne yapabilirsiniz? Çarpma bölme yaparak bulabilirsiniz. Fakat şimdi dersimizde dönüşümleri bu sene görmeyeceğiz. Şimdi problem örnekleri yapacağız sevgili öğrencilerim. Karpuz bakın kilogramı 3 TL'miş. Domatesimiz 8 TL'miş. Biberimiz de 9 TL'miş. Sorumuz gelsin. Bakın öğretmenimiz ne soruyor? 3 kilogram domates, 7 kilogram karpuz ve 2 kilogram biber alan Serkan manava 120 TL vermiş. Yani Türk lirasında kısaltması bu şekilde değil mi? Manav Serkan'a ne kadar para üstü vermelidir? Sevgili öğrencilerim aşama aşama yapalım. Öncelikle ne yapmışız? Bakın 3 kilogram domates almışız. Domatesimize bakıyoruz. Domatesimiz ne kadardı? 8 TL değil mi? 3 kilogram domates. Yani ne oluyor? 3 çarpı 8 24 TL ediyor değil mi? Çok güzel. Evet, ikinci aşama. 7 kilogram karpuzumuz var. Karpuzumuz ne kadardı bakın. Kalemi takip edin lütfen. 3 TL idi. 7 kilogram olduğu için 7 çarpı 3 o da 21 TL yaptı. Daha sonra 2 kilogram biberimiz var. Biberimiz ne yaptı? Bakın bibere bakalım birlikte. 9 TL. Kaç kilo? 2 kilo. 2 çarpı 9 18 TL de bu yaptı. Toplam ne kadar yapıyor? Bunları toparlayalım birlikte. Evet, topladığımız zaman evet ne oldu? 63 TL yaptı. 4, 1 daha 5, 8 daha 13, 13'ün 3'ü, 2, 4, 5, 1 de elde 6 değil mi? 63 TL ne yapmış oldu? Bizim ödememiz gereken para oldu. Aldığımız ürünleri bakın tek tek karşısına yaptık. Topladığımızda ne oldu? 63 TL manava borcumuz oldu. Peki biz ne yaptık? Manava 120 TL vermişiz. Yani fazla vermişiz değil mi? 120 TL vermişiz. Manav bunun içerisinde ne yapacak? 63 TL'sini alıp kalanını ne yapacak? Bize para üstü olarak verecek. Nasıl yapacağız? 120'den 63'ü çıkartarak. Evet. 0'dan 3 çıkmaz. 10'dan 3 çıkarttık. Ne oldu? 7 kaldı. Evet, 10'luğumuzu verdiğimizde komşumuza 11'den 6 çıktı. 5 kaldı. Evet, çıkartmaları uzatmıyorum biliyorsunuz diye. 120'den 63 çıkarttık. 57 kaldı. 57 lira da bizim nedir? Para üstümüzdür sevgili öğrencilerim. Evet, diğer bir sorumuz. Terazide bakın eşit kollu terazide eşit dengede 1 kilogram var, 250 gram var ve yanında sarımsak alışveriş yapılmış. Bu şekle baktığımızda terazide tartılan sarımsağın kütlesi ne kadardır? Yani 1 kilogram, burası da 1 kilogram, bakın eşit dengede ise 250 gram bakın 1 kilogramda ne yapacağız? Nasıl çözeceğiz bu soruyu? Evet, birlikte çözelim. Öncelikle sol tarafta ne var? 1 kilogram 1000 gram. Bunu hatırlayalım. Az önceki birkaç slide öncesinde göstermiştim. 1 kilogram 1000 gramdır. Kısaltmalara lütfen dikkat edin. Kilogram ve gram bu şekilde. Eğer 1 kilogram 1000 gramsa Bu taraf 1000 gram, bu taraf 250 artı sarımsak. Dengede olması lazım. Buranın da toplam 1 kilogram yani 1000 gram olması lazım değil mi? 1000 gram olması için 1000 gramdan 250'si kütle, bakın ağırlık buradaysa kalanı ne olacak? Sarımsak olacak değil mi? Yani ne yapacağız? Burada gördüğümüz gibi 1000 gramdan 250 gramı çıkarınca kalanı ne olmuş olacak? Dengede olduğu için sarımsak olmuş olacak. Evet, 1000'den 250 çıkardığımızda ne kalacak sevgili öğrencilerim? 750 gram kalmış olacak. 750 gram nedir? Evet, sarımsağımızın evet ağırlığıdır, kütlesidir daha doğrusu değil mi? Evet, çok güzel. Diğer bir sorumuz. Baharatçı yarım kilogram baharatı 25 gramlık küçük poşetlere ayırdı. Baharatçının kaç poşet baharatı oldu? Evet. Öncelikle yarım kilogram ne demekti? 1 kilogram 2 tane yarım kilogram yani 500 gram 500 gramdı değil mi? Evet. Yarım kilogram 500 gramsa evet ne yapacağız biz bu 500 gramı? Örnekle önce resimde görelim. Burada bir baharatımız var. Biz bu baharatı bakın örnek olarak yaptım. Küçük küçük yani 25 gramlık kutulara, küçük poşetlere ne yapacağız? Ayıracağız. Biz bir bütünü eşit bir şekilde bakın 25, 25, 25 paylaştırırken, ayırırken ne yapıyorduk? Bölerken bölme işlemi yapıyorduk değil mi? Çok güzel. O zaman bizim yarım kilogram yani 500 gram olan baharatımızı bizler 25 gram olan eşit poşetlere birlikte böleceğiz. Yani 500'ü 25'e böleceğiz sevgili öğrencilerim. Bakın böldüğümüzde önce 50'de 2 tane evet 0 kalanı veriyoruz. Cevabımız ne olmuş oldu? 20 olmuş oldu. Evet, diğer bir sorumuz 250 gram fındık 30 TL ise bakın 250 gram 3 kilogram fındık ne kadardır diye soru soruyor. 250 gram fındığımız evet. 1 kilogram fındık ne yapardı? 4 tane 250 gram yapar değil mi? Önce sorumuzu idrak edelim, anlayalım. Bakın 250 gram kilogramın çeyreği değil mi? Evet, 4 tane 250 gram yapıyordu. Bunu öğrendik. Evet. <clears throat> 250 gram 30 TL. Bizim 1 kilogramımız 4 tane 250 yaptığı için ne yapacağız? Evet, 4 çarpı 30 o da ne yapacak? 120 TL. Şu an ne yaptık? 1 kilogramını bulmuş olduk. 250 gram 30 ise 1 kilogram 4 tane 250 yani 4 tane 30 o da ne yaptı? 120 TL. 1 kilogramı 120 TL yaptı sevgili öğrencilerim. İstenen sorudaki nedir? 3 kilogram bizden istiyor. Biz 1 kilogramını 120 bulduysak 3 kilogram için ne yapacağız? Evet, 1 kilogram 120 ise 3 kilogramı 3 çarpı 120 değil mi? O zaman sonucumuz ne olacak? Evet, 3 ile 120 çarparken ne yapıyorduk? 0. Evet, kolay çarpma, 10'la çarpma. 3 tane 12 36. Yanına 0 ne yapıyorduk? İlave ediyorduk. 360 yapıyorduk. 3 çarpı 120 360 yapmış oldu. Evet, diğer bir sorumuz. Ayşe'nin kütlesi babasının kütlesinin 1 bölü 4'ü kadarmış. Babası 80 kilogram olduğuna göre Ayşe'nin kütlesi ne kadardır? Evet, çok güzel, devam edelim.
Bizler kesirlerde soru çözerken ne yapıyorduk sevgili öğrencilerim? Eğer bir bütünden bir parça bu şekilde kesrini isterse ne yapıyorduk? Paydaya bölüyorduk değil mi? O zaman bakın Ayşe de babasının 1 bölü 4'ü olduğu için 80 kilogramın 1 bölü 4'ünü bulmak için ne yapacağız? Paydaya böleceğiz. Yani 4'e böleceğiz değil mi sevgili öğrencilerim? 80'i 4'e böleceğiz. O da ne çıkacak? Kolay, bunu yapabiliyorsunuz. Evet, 8'in içinde 4 2 defa, 2 kere 4 8. Evet, 0'ı koyduk. Ne olmuş oldu? 20 olmuş oldu. Yani Ayşe'nin kilosu nedir? 20 kilogramdır sevgili öğrencilerim. Diğer bir sorumuz. Bir market 10 kilogramlık pirinç poşetlerinden 30 tane, 5 kilogramlık pirinç poşetlerinden 45 tane almıştır. Market toplam kaç kilogram pirinç almıştır? Evet, aşama aşama gidelim. Öncelikle bakın 10 kilogram pirinçlerimizi görüyorsunuz. Bunlardan kaç tane almış? 30 tane almış. Yani 10 çarpı 30. Bakın bir poşet 10 kilogram. Bunlardan 30 tane aldığı için 30 tane 10 10 ne yapıyoruz? Uzun uzun toplamayıp çarpıyoruz değil mi? 10 çarpı 30. Evet, kısa çarpmayı biliyoruz. 2 tane 0 ilave edince 3 ile 1 çarpınca 300 değil mi? Evet, 300. Devam edelim. 5 kilogram poşetlerden kaç tane almıştı? Evet, 45 tane değil mi? Bakın 5 kilogramlıklardan 45 tane almıştı. 5 ile 45 çarptığımızda 225 değil mi? 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 4 20. 2 de elde 220. 225 kilogramda 5 kilogramlık pirinçler yaptı. 300 kilogram burada. 200 kilogram da burada. Daha sonra toplamı nasıl bulacağız sevgili öğrencilerim? 10 kilogramlık olanlar 300. 5 kilogramlık olanlar da 225. Daha sonra bunları topladığımızda ne yapacak sevgili öğrencilerim? 525 kilogram nedir? Toplam bizim pirinç kilogramımızdır. Aferin sizlere. Devam edelim. Sevgili öğrencilerim, örneklerimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın.